Çekmiyor musun? Ne yapıyorsun? <laughs> Ne haber?
İyidir senden.
<laughs> İyi. Aynı veya. <laughs> Ne yapıyorsun be ya?
Ne yapıyorsun, sen ne yapıyorsun?
Aynı veya. Evet, tekrar hoş geldiniz. Ee, basit yemeklerde ee, bu akşam biraz erken geldim. Fazla kendimi kasmadan yine çok basit yemekler yapacağız. Yapacağımız yemeğin ismi tavuk sote. <laughs> Herkesin e, bilmiş olduğu tavuk soteyi kısa ve öz metrajla çekerek sizlere e, sunacağız ve evde hazırlamanızı sağlayacağız. İlk önce hadi başlayalım. Tenceremizi çıkartalım. Tenceremizi çıkartalım arkadaşlar. Bugün tencere çıkartıyoruz. Şey çıkartmıyoruz. Ee, evet. İçine bugün yağımızı koyuyoruz. Yine tat versin diye çok az bir şekilde sana yağımızı koyuyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hiç zamandan saniyeden çalmadan, çünkü demirleri iddiasına girdik. Baba dedi yarım saatte bitiremezsin. Dedim ben sana yarım saat bu yemeği yaparım. Sen bile şaşırırsın dedim. Bir iddia uğruna bakalım. Kaç dakikada bu yemeği hizmetinize sunacağız dedim. Afiyetle yiyeceğiz. Evet, soğanımızı kesiyoruz arkadaşlar. Hemen başlayalım soğanı kesmeye. Şöyle dış kabuğundan bir incesini alıyorum. Bakın zarı orada bu sefer unutmayacağım. Geçen sefer hüngür hüngür ağlattı. Hüngür hüngür. Hüngür hüngür ağladım. Evet, soğanımızın zarını da alıyoruz. Bakın şu zarı aldığınız zaman dış şu zarı otomatikman gözleriniz yanmaz arkadaşlar. Evet. Şu elimizde kalmasın. Ne yapıyorduk? İnce ince soğanımızı doğruyoruz.
Şimdi dikkat etseniz böyle ufak yemeklerden yavaş yavaş büyük yemeklere doğru geçeceğiz. Çünkü her gün yumurta yenmez. Sadece onlar ön pratik olsun diye sizlere yapmış olduğum yemek tarifleri. Yani yumurtanın elli tane çeşidini de yapabilirsiniz. Yani peynirli sade yapabilirsiniz. Sade yumurtayı çekmedik. Artık onu kastırmayalım. Bunu yapmaya gerek yok. Sonuçta iki yumurtayı kırabilecek düzeydesinizdir mutlaka bu yemekleri yapmaya çalıştığınıza göre. Onun için evet, soğanımızı atıyoruz. Ne yapıyorduk arkadaşlar? Temiz bırakıyorduk. Bununla beraber hemen elimize şöyle iki tane
Bunu tahta kaşığıyla karıştırmayacağım bak, bütün yağ bir yere gel.
he?
Bunu karıştırmayacağım.
Karıştıracağım. Hemen tahta kaşığımızı alıyoruz. Gördüğünüz gibi şu ışığımızı da yakalım. Ev donmasın. Evet. Gördüğünüz gibi tahta kaşığımızı da koyduk. Şöyle hemen şu yağ kısmını alalım. Bunlar istenmeyen taraflar. Evet, gördüğünüz gibi tertemiz, tertemiz. Biraz uzaklaşalım. Heh. Şey olmasın. Arkadaşlar şunu şöyle koyalım. Şunu şöyle hemen ikiye kesin. Kestikten sonra hani diyorlar ya jülyen mi bilmem ne mi ıvır zıvır mı? Şöyle yavaş yavaş doğrayın. Ufak ufak. Şey değil. Abartmadan büyük büyük değil. Bu arada Demir de bana yardım ediyor. Çünkü tavuğa sürdüğüm için ellerimi. Demir'in güzel lafı. Oğlum acıktın mı? <laughs> Acıktım. Yani acıkmayı bile düşünerek söylüyor. Oo, güzel oğlum benim. Evet arkadaşlar. O espriyi yapmadan edemeyeceğim. <laughs> Alo. Demir. <laughs>
Efendim.
Abinin işleniyor diyorum. <laughs>
<laughs> Ben LoL'ü bırakıyorum.
Hadi yapalım mı? <laughs> Alo.
Yaptım zaten, yaptım. Efendim.
Demir.
Efendim abi.
Ne yapıyorsun?
Ha, bir şey oturma sen ne yapıyorsun?
İyiyim. Demir.
Heh.
Ben LoL'ü bırakıyorum. <laughs> Demir. Ben rolü bırakıyorum. <laughs> Abi neden? Demir, efendim. <laughs> Ben rolü bırakıyorum. Oynamıyor değil mi? Ha?
Hayır.
Çok kararlı bir abiye sahipsin. <laughs>
Adam bırakacağım dedi, bıraktı, konu kapamış zaten.
Ha?
Adam bırakacağım dedi, bıraktı.
İyi karıştır, iyi. Ne yapıyorsun? Yakıyorsun dibini.
Yakmıyorum ben.
Üstad, sensei. Yavaş. Evet.
Hiçbir yeri yanmıyor şu an.
Bak şu kahverengilikler oluşmayacak bak. Bunlar soğanın has ciğerleri. Bunları alacaksın, içeriye koyacaksın. Bak. Bunlar ciğer. Tamam mı?
Tamam.
Bu gördüğün kahverengi ne biliyor musun?
Ne?
Hani millet hamburgerin içine şey atmaya çalışıyor ya.
Karamelize soğan.
He, karamelize soğan. İşte o karamelize soğan bu.
Tamam.
Tamam mı? Gebertmeden yavaşça. Evet arkadaşlar, tavuğumuzu atıyoruz. Yavaş yavaş.
O tavuğu da koyacak mısın?
Öbür. Tabii koyacağım canım, sen aç mı bırakayım seni? Hemen bunu da aldık. İkiye de bölelim. Yine özellikle arkadaşlar söylüyorum. Hani Demir artık alışkanlık yaptı, karıştırıyor bakın. Biliyor çünkü karıştırdığı zaman yemeğin nasıl bir tat aldığını. Yani Demir dediğiniz kişi şu anda on altı yaşında ve yemek yapmayı biliyor. Bir gün onu da inanılmaz bir şekilde yemek yapmayı biliyor. Bir gün onun da bir videosunu çekeriz. Hem LoL oynuyorken. Evet. Şurayı alalım. Burayı atalım. Karıştır, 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 karıştır. Tavuğun kesimini göster. Tavuğun kesimini. Sen uzaklaş bakayım oradan, artık karıştırma işini ben alırım. Evet. Arkadaşlar gördüğünüz gibi tavuklarımız olmaya başladı.
Bunu hemen destekleyelim. Arttıralım sıcaklığını. Dediğim gibi bakın her videoda hatırlatacağım, bunu yapın. İlk önce soğan, sonra et. İlk önce et değil. Arkadaşlar ne olursa olsun. Oo, soğanın kokusu güzel değil mi? Ha?
Hmm.
Evet, bunu da çöpümüzü atıyoruz. Domatesimizi alıyoruz. Şimdi burada bu yemeğe has arkadaşlar domatesleri, evet, domateslerimizi hemen soyuyoruz. Ama bu yemeğe hastır bu. Bu yemekte domates soyulur arkadaşlar. Hani bu bilim değildir. Bir saniye oğlum. Bana bırak. Şunu biraz kısalım. Yavaş yavaş kendine gelmesini sağlayalım. Bakın pişirmemek değil olay. Sakın yanlış anlamayın. Bunu yirmi dakikada bitireceğim.
yirmi bir dakikada ben kazanırım onu.
yirmi bir dakikada sen kazanırsın. Ama konuşmalar hariç. O ilk baştaki konuşma hariç.
Tamam.
Tamam mı? yirmi dakikada size tavuk sote arkadaşlar. O gördüğünüz hani lokantalarda içinizin geçtiği tavuk sote var ya. Dünyadaki en basit yemektir. İşte yapamadıklarından dolayı insanlar önüne sunum yapıp zor hale getirirler o yemeği. Yoksa yirmi dakika. Yani bir menemenle aynı orantıda arkadaşlarım. Bakın hiç kesmeden videoyu gördüğünüz gibi size en iyi şekilde sunmak görevim. Bu birincisi. Bakın domatesi diyorum ya, çok basit şeyinden ayırma yöntemidir bu. bir, iki, dört, beş.
Yani arzu eden şey de yapabilir. Soğan, e, domatesin kabuğuyla da yiyebilir arkadaşlar. Hiç problem değil. Yani bundaki özellik işte. Ben devamlı olarak bu yemekte soğanın kabuklarıyla haşır neşirim. Rahat rahat. Evet, onlar tamam. Sıra geldi biberlerimizde. İki tane de biber doğrayalım arkadaşlarım. Bunları hemen yıkayalım. Evet. İki de biberimizi koyalım. Dikkat ettiniz değil mi? Yani dağınık çalışılmıyor. Yemek yapıyorsunuz özveriyle ama en büyük özellik arkadaşlar dağınık çalışmayın. Yani ye-, yemek yaptığınız yeri bakın hop tertemiz bırakın. Yani bir yemek yapıyorsanız yaşadığınız yeri temiz tutacaksınız. Bu yüzden pratik yemekler arkadaşlar. Tamam. Acı galiba. Burnum acı kokusu geldi.
Olabilir.
<laughs> He?
Olabilir.
Burnuma vallahi acı kokusu geldi. Şey almıyor. Kırmızı biber almıyor.
Öyle bir şey yok.
Vallahi unuttum.
Tuz atmayı unutmadın mı abi?
Yok yok, onu tuz atmayı unutur muyum? Arkadaşlar. Burada önemli olan el zevkiniz, el lezzetinizi, zevki nereden çıktı ya? El lezzetinizi yemeğe aktarabilmek. Hiçbir şeyi mındar etmeyin. Gördüğünüz gibi. Hop bitti. Çöpümüzü atıyoruz. Evet oğlum, bırak bana. Yükseltiyoruz arkadaşlar. Ve gaza basıyoruz. Gördünüz mü? Şimdi bundaki ufak bir ayrıntı size. Bakın, ee, evde yok, onu atmayacağım değil mi? Evde hemen yani bunu öldürdükten sonra arkadaşlar Kettle'ınızı açın. Bırak. Dur dur dur, hiç yapma. Suyumuz var mı kettle'da? Yok. Kettle'ınızı açın. Bir bardak, bir buçuk bardak su koyun arkadaşlar. Ama ilk önce bunları öldürün tabi. Ne yapıyoruz? Tuzumuzu atıyoruz. Ne kadar? İki çay kaşığı. Bir, iki.
Tepeleme iki çay.
Vallahi iki çay kaşığı işte. Tepelemesini mepelemesini bilmem. Evet arkadaşlar. Şunu biraz kapatalım. Kendine gelsin. Bana çevir. Şimdi diyorum ya, basit yemekler. İşte tavuk yumurtayla başladık. Yavaş yavaş kademe kademe yukarı doğru çıkıyoruz. İşte makarna yaptık. Yumurtanın çeşitli envanterleriyle yaptık. Şimdi tavukla ilgili e, kolayca basitçe yapabileceğiniz yemekler size sunacağım. Ama hayatınızda şu olsun. Bakın tekrar söylüyorum, altını çiziyorum. Birincisi, yemeği basit tutmak. Eskiden annelerimiz yapardı. Karnıyarık, bilmem ne, ıvır zıvır. Ben bunları yaparım size ve yapacağım da. Ama basit yemeklerle karnınızı doyurun. Yani öğrenciyken basit yemek yiyin. İşte iş hayatında basit yemekler yiyin. Ama şunu yapmayın. Gidin bir akşam işte her akşam sipariş vereyim yapmayın. Buna bütçeniz dayanmaz. İnanın bana. Yani buna işte gençliği yıkan olay bu. Her akşam bir yerlerden işte pizza söylemek, hamburger söylemek, işte ne bileyim lahmacun söylemek, ıvır zıvır söylemek. Arkadaşlar bunlar e, bütçenizi bozar. Yapacağınız bütçeyi bozar. Bütçe darmaduman olur. O yüzden de yapacağınız bu basit yemeklerle karnınızı doyurmaktır amaç. Bunları yaptırdığınız zaman cebiniz harbiden Bollaşır. Yemek giren eve her zaman maddi olarak artı sağlanır. Önemli olan yemeği yapın arkadaşlar. Yemek yapmayı becerin. Evet, tekrar yemeğimize dönüyoruz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, of. Bakın domates suyunu saldı. Kaç dakika?
Ol.
on.
yirmi dakika.
Oldu mu yirmi dakika? Yani ciddi ciddi yirmi dakikada işte yemek hazırlanıyor arkadaşlar.
Su burada kaynadı.
Evet, su kaynadı. Suyumuz kaynadı. Şimdi etlerimiz biraz da işte kadem olarak e, pişme derecesini bulsun. Yani şunu söyleyeceğim size. Ee, belki bir beş dakikada bunu şey yapabiliriz. Ee, kıvama getirmek için. Bir beş dakika daha kaynamasını sağlayabiliriz. Onunla beraber gördüğünüz gibi yirmi yirmi beş dakikada tavuk sote, o lokantalarda yemiş olduğunuz tavuk soteyi çok basit bir şekilde hazırladık ve önünüze sunduk. Hepinize afiyet olsun. Bundan sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.